Yani tabii Fenerbahçe'nin Euroleague'deki varlığı, birkaç sene önce de Anadolu Efes'in varlığı, yani bunlar çok özel başarılar.
Avrupa'da ikinci olduk. Neden ikinci olduk? Türkiye'de basketbolda ne oluyor hocam?
Neresinden baktığınız olaya bağlı. İstanbul Teknik Üniversitesi beş defa Türkiye şampiyonluğu kazanmış. Fenerbahçe, Anadolu Efes ve galiba Eczacıbaşı'ndan sonra dördüncü Türk takımı şampiyonluk sıralamasında. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı. Tam T V'ye hoş geldiniz. Ben Tunçer Gülsoy. Hoşsohbet programında bugün gerçekten hoş sohbet bir konuğumuz var. Sevgili Murat Didin. Milli takım dahil, yabancı takımlar dahil birçok takımın koçu olmuş, basketbolda ilham vermiş bir insan. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk, zevkle. Ne kadar güzel stüdyo sohbet ortamı, muazzam güzel bir yer yaratmışsınız. Ellerinize sağlık.
Efendim biz bir sohbet ancak sohbet muhataplarımızın güzelliği kadardır.
Sağ olun.
Sormak istiyoruz. Avrupa'da ikinci olduk. Neden ikinci olduk? Türkiye'de basketbolda ne oluyor hocam?
Şimdi baktığınız anda neresinden baktığınız olaya bağlı. Yani bir kere çok büyük bir başarı. Ama herkes o kadar finale odaklanmıştı ki ah final nasıl kaçtı diye gözyaşları içinde olan oyuncularımız var. Çok güzel bir şey, ona inanmışlar. Diğer taraftan Yunanistan kaçıncı oldu? Finlandiya'yı yendi. Üçüncü oldu. Yunanistan'ı üçüncülük, dördüncülük maçına otellerinden nasıl yolladıklarını görseniz inanmazsınız. Derler, dersiniz ki herhalde uzayın şampiyonluk maçına gidiyorlar. O denli bir taraftarları. Yani şimdi bunun tabii Türkçe'de karşılığı var. Yenilsen de yensen de taraftar senle diye. Milli takım bunu hak edecek. Herkesin ilgisini tekrardan salonlara, inanılmaz ekran başına döndürecek muazzam bir bütünlük sağladı. Bir kere sır orada. Yani iyi niyet diye bir şey yazsak, slogan atsak veya bir caption'ı iyi niyet diye yazsak, yani bu takım herhalde şey demek lazım. Her dakika, her saniye iyi niyet. Bu şekilde oynadılar. Takım beraberliği çok önemli. Çünkü basketbol o kadar çabuk bir oyun ki. Herkes herkesin hatasını anında ya kapatabiliyorsun ya kapatamıyorsun. Şimdi orada değerli oyuncular var. Mesela Adem oyuna giriyor. Kimin yerine giriyor? Ya Ercan Osmani'nin veyahut Alper'in yerine giriyor. Orada bir hata yapıyor. Hata yapıldı, bir dakika sonra kenara çıkıyor. Bence o bu işin sembolü. Bir dakika sonra kenara çıkan oyuncu gerek, yani çoğunlukla long face dediğimiz ve üzgün bir şeyle çıkar. Kenara koşarak gidiyor. Bankına oturuyor. Diğerlerini bulup havluyu eline alıyor ve havluyu çevirmeye başlıyor.
Bu böyle bizim meşhur sloganımız var ya, on iki dev adam. Ne oldu? on iki adamı, on iki dev adamı çok özledik ama oradaki boşlukta ne oldu?
Yani şöyle çabuk geçelim. Demek ki boşlukta onlar tamamen dolmadı.
Tamamen o, çünkü taraftar isteyecek ki taraftarı iterek götürüp bağırtamazsın. Ekran başına zorla da oturtamazsın. Bütün alanlar doldu. Her tarafta açık hava, ekranları, büyük ekranlar, dev ekranlar kuruldu. Yani insanlar o takımın mücadelesinden mutlu olduğu için kuruldu. Kazanırsın, kaybedersin. İşte en sonunda iki top. O maçı pota altını Alperen atsa bir top onlara kalıyor, bir top bize kalıyor. Veya kaçan topta reboundu alsak o zaman Schröder son sayı atmayacak. Yine son top bize kalıyor. Yine kazanabilirsin. Her ikisi de var bu oyunda. Fakat milli takım inanılmaz bir dostluk gösterdi. Giren çıkan hatasını kapattı. Demin de söylediğim gibi iyi niyet, basketbol bir takım yardım savunması. En iyi yardımı kime yaparsın? En iyi motive, en iyi ruh halindeyken yardım yaparsın. Ve hep inandılar. Cedi Micic kaptanlık yaptı. Yani bence bunu tarih yazacak. Bir maç önce inanılmaz sakatlığı olan, bir gün sonra yürüyemeyen Yunan maçından sonra, ertesi gün Almanya maçında, pardon, şey maçından sonra, Polonya maçından sonra Yunan maçında sahada, tekrar tedavi, Alman maçında sahada. Bu biraz fizik kurallarına karşı gelen bir şey.
Aykırı.
Neyle karşı geliyor? Ruhuyla, tabii ki Türkiye aşkı ama milli takım sevgisini gösterdikleri için, beraberliği ortaya koydukları için bence o sizin hani özlem nereden geldi? Özlem buradan geldi. İnşallah da hep öyle devam edeceğine umut ediyorum.
Peki bundan sonra bunun devam etmesi için, şimdi Türkiye bir noktaya geldi. Aslında voleybolda da geldi. Futbolda maalesef yani şu an istediğimiz yerde değiliz. Basketbolda da bir yere geldi. Bunun ötesi ne olabilir? Ne olmalı?
Süreklilik olmalı tabii ki. Ötesi dediğiniz yerde süreklilik. Bunu a, filenin sultanları gösteriyorlar. Dünya şampiyonası final oynuyor. Baktığın anda uluslararası kupayı gidip Amerika'da kazanıyor. İnanılmaz işler yapıyorlar ama tabii bunlar bir gün olan işler değil. Bunları yapmak için arkada muazzam bir yatırım var. Yıllar önce o takımı altyapılardan kurdular. Bugün altyapı olmadan nasıl bu binaları yapamıyorsanız o kulüpleri, o takımları da altyapı olmadan yani inşa edemezsiniz. Şimdi bir takım bir altyapısı kuruldu. Ama burada bence Almanya'dan farkımız neydi? Onlar on iki oyuncuya dağıtabildiler veya on oyuncuya dağıtabildiler. Biz daha kısıtlı oyuncunun etrafında on dört günlük bir turnuvayı yaşadık. E şöyle düşünün, yani eğer on dört günlük bir turnuvayı altı yedi oyuncu, bilemediniz sekiz oyuncuya götürebiliyorsak, oraya on iki oyuncuyu aktif halde koyduğunuzu düşünürseniz çok daha güzel olabilir. Yapılması gereken orada gerçekten faal oynayacak, yani her akşama veya oynadığı akşama katkısını verecek oyuncu grubunu Türkiye'ye yetiştirmek. Çok açık söyleyerek yani böyle olması gerekiyor. Türkiye'de daha önce uzun oyuncu yoktu.
Kısalar vardı. Ya bayağı eskiye gidersek. Şimdi uzun oyuncu her tarafta var. Değerli kısaları bulmak gerekiyor. Bir tane devşirme hakkınız var. Dikkat edin, bütün takımlar kısa oyuncu devşiriyor. Neden? Çünkü kısa oyuncu üretmek, yani uzun oyuncu çember altını domine ediyor, yetenekli oynuyor. Ama kısa oyuncu adı üzerinde playmaker. Oyunu kuracak oyuncu. Onun da çok oyun zekası muazzam olmalı. Atletik özelliği muazzam olmalı. Basketbol müthiş süratlendi. O sürate uyabilmeli. Yani basketbol artık bence voleyboldan da, diye hatta voleybol bile çok süratlendi. Yani kimi bulacağını bilmiyorsun. Arkadan gelen altı numaranı bulacak. Kısa pasa mı gidecekler? Ters tarafa mı atılacak? Yani sahanın şöyle bir dönme var ki o zaten keyifli izlettiriyor. Basketbol da bu şekilde. Ondan ne kadar onu milli takıma daha böyle candidate dediğimiz oynayabilecek kapasite oyuncuları yetiştirirsek o başarılar aynı bugün gibi devam edecek.
Peki bu oyuncuları yetiştirebilmek için mutlaka spor kulüplerinin bu işi sırtlanması lazım diye düşünüyorum. Yani bizim spor kulüplerimizin, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Ve orada neredeyiz? Hangi, hangi takımlarımız bu basketbol meselesini sırtlıyor, yeni oyuncular yetiştiriyor? Futbola yaptıkları yatırım gibi basketbola yatırım yapıyor.
Yani tabii Fenerbahçe'nin Euroleague'deki varlığı, birkaç sene önce de Anadolu Efes'in varlığı, yani bunlar çok özel başarılar ve tamamen adanmışlık. Onlar o şekilde devam ettiği anda bir tek orası yetmiyor. Mesela şimdi milli takım ne yapması gerekiyor diyorsun. Bence Alperen'in çocuk ruhlu olması, çok beyefendi olması orayı aldı taşıdı. Ama şimdi iki sene sonraki Avrupa Şampiyonası'nda Alperen acaba N B A'in neresinde olacak? Ne kadar yüceltecek basketbolunu? Nereye gelecek? Ama en son oraya geldikten sonra Alperen'in basketbol seviyesi önemli mi desen çık sokağa herkes çok önemli der. Bana sorarsan Alperen şu andaki mevcut karakterini koruduğu sürece kaç yaşında olursa olsun Alperen o takımın hala küçüğü gibi davranabilecek potansiyele sahip. Onlar da çok önemli. Yani oyuncunun karakteri de önemli. Takım karakteriyle uyuşmak da ve oluşturmak da çok önemli. Ondan takımların dışında Basketbol Federasyonumuzda muazzam bir iş yapıldı yani şu anda. Basketbol zirveye çıktı. Yani bence altını almış gibisin. yüzde elli dört de attı Almanya. Yani bir maç yüzde elli dörtte atılmaz. Senede bir kere, iki senede bir kere atarsın. Ben yüzde elli dörtte atan takımı hatırlamıyorum. Yani yüzde elli dört şu demek yani. Hak değil mi? Pabucunu çıkarıp atsan o bile girdi o akşam. Almanlar böyle hücum ettiler. Yani böyle oynayan bir Almanya'yı yeniyorduk yani. Ondaki en son dünya şampiyonu Almanya'da. Hem karakter olarak hem ilişki olarak bu milli takımı aynı şekilde tutup yani bunları sürekli için voleybol için de aynısı. Voleybolda görüyorsunuz yani kızlar nasıl birbirine kenetlenip bağlıyorlar. Bu bence halk için de çok önemli. Yani spor yapmak isteyen, aklından spor geçmeyen bir insanı bile sahaya, plaja, çimsa, parka yollayabilecek bir motivasyon veriyorlar bütün ülkeye.
Bir zamanlar Beyaz Gölge diye meşhur bir film vardı. Koç Carter vardı. Ve ondan sonra Türkiye'de bir basketbol merakı başlamıştı. Yani bugünün beyaz gölgeleri kim?
Vallahi bugünün beyaz gölgesi orada Kuric vardı, uzun. Belki o Kuric'i şeyle eşleştirebiliriz. Alperen'le eşleştirebiliriz. Johnson mıydı? Kısa adını unuttum. O bir parça yani böyle daha diri dolu Şeymuz'la eşleşebilir. Ama onların en sonunda basketboldan ziyade önemli olan, biz orada basketbolu bir şeydi sadece. Ee, renk katıyordu filme, diziye.
Hı hı.
Esas iş soyunma odasında dışarıda yaşadıklarıydı. Onlar çok önemliydi. Bir aksilikleri nasıl hep beraber yardım ediyorlar, sahaya çıkarken nasıl geliyorlar. Ya o, o zaman da bunu gösteriyordu. Bugün de aynısı. Bir takımın önce ruhu ve karakteri olacak. Beyaz Gölge bence onun en güzel yıllar önceki anlatımıydı.
Peki duyduğumuza göre bir takım tekrar geri geliyormuş. İstanbul Teknik Üniversitesi basket takımı ile ilgili birazcık açar mısın? Orada bir şeyler duy- bir şeyler pişiyor.
İstanbul Teknik Üniversitesi beş defa Türkiye şampiyonluğu kazanmış. <clears throat> Artı zannediyorum üç dört defa Türkiye Kupası'nı kazanmış. Ya bugün Fenerbahçe, Anadolu Efes ve galiba Eczacıbaşı'ndan sonra dördüncü Türk takımı şampiyonluk sıralamasında. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ve hayatın, enerjinin var olduğu bir yani merkez. On binlerce öğrenci okula çıkıyor, giriyor her gün birçok e, personeli, çalışanı, akademik personeli, hocaları, profesörleri ve arkada inanılmaz derecede mezun olmuş kocaman bir kitle var. Ben ODTÜ'lüyüm. Yani bir üniversiteye bağlı olmak bambaşka bir şey.
Şimdi Teknik Üniversitesi'nin basket takımını ne yapacaksın?
Zaten Teknik Üniversite demek zorundayız. Erzurumlar çocuğa blik der. Ben derdim ki baba Orta Teknik Üniversitesi böyle oldu falan. Bana Orta Teknik Üniversitesi deme. Öyle bir şey yok. Tek Teknik Üniversitesi İstanbul Teknik. Siz ODTÜ'sünüz derdi. O kadar bir bağımlılıkları var.
O kadar. <laughs>
Aynen ne olacak? Yani her şeyden önce altyapı deminden beri konuşuyoruz. Önemli. İstanbul Teknik Üniversitesi'de çok düzgün bir altyapıyla e, ilgileniyoruz. üç yıldır belli bir yerlere geldi. Şimdi artık sıra deplasman lige çıkmaya geldi. Deplasman oynamaya geldi. Oradan da adım adım bir proje dahilinde. Orası için de süreç çok önemli. Süper Lig'e. Bunun için bu sene bunun bence tohumlarını attık. Tabii e, bazı insanların veya insanların yan yana gelmesinde mutlaka bir hikmet vardır.
Vardır.
Bunu düşünürken yolumuz Tam Finans'la birleşti.
Tam Finans e, olarak önemli bir bizim için e, milestone'lardan bir tanesini atlattık. İTÜ gibi bir isimle bir araya gelmek bizim için çok gurur verici. Bugün defalarca söylediğim gibi bu bir sponsorluk işbirliği değil, bir vizyon ortaklığı. İTÜ gençlerin hayalini büyüten, biz de işletmelerin hayalini büyüten iki işletmeyiz. İkimiz de bize verilen görevlerden çok daha fazlasını yapmaya hevesiyle, ayakları yere değmeden hayalleri yüksek olan kuruluşlarız. Biz ilk Ar-Ge merkezini açtığımızda dediler ki faktörün şirketinde Ar-Ge mi olur? Biz fazlasını hayal ediyoruz. Burada göreceksiniz neler neler yapacağımızı dedik ve yaptık. Lider olduk. İTÜ yine aynı şekilde iki yüz elli yıl boyunca Türkiye'ye lider yetiştirmiş bir eğitim kuruluşu. Bunun çok daha ötesinde basketbol takımıyla şampiyonluklara erişmiş, çok önemli milli basketçiler yetiştirmiş bir kuruluş. Hep beraber çok daha büyük işler yapacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu işbirliği sadece basketbol takımıyla da kısıtlı kalmayacak. Beraber Ar-Ge yapıyor olacağız. Bugün aynı zamanda İTÜ'de okuyan öğrencilere küçük bir burs yardımında da bulunduk. Bu gençlerle buradaki akademik ortamla da olabildiğince faydalanmak hayalimiz.
Yani bakıldığınız anda aslında e, Tam Finans da Türkiye'de yani bir sektörü, kendi sektörünü, ekonomiye, ülkeye muazzam dinamik getirmeye çalışıyor. Şimdi burada dolaştığınız anda insan inanamıyor. Acaba İngiltere'de misin, Amerika'da mısın? Müthiş bir akış sağlanmış. Hakikaten çok çalışkan üniversiteli insanlar. Biz ilk geldiğimizde inanılmaz etkiledi. E, İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girdiğinde de aynı çok benzer şeyleri görmem mümkün. Müthiş bir spor aşkları var. E, İTÜ'den de muazzam ileride Türkiye'ye yönetecek insanlar mezun oluyor.
İnşallah.
Böyle olunca her türlü yani rengiyle, ruhuyla, davranışıyla birbirine çok benzer iki tane e, kurumun yan yana gelmesi hiç tesadüf değil. Onun için el, el ele çok daha güzel yarınlara gidilecek diyorum.
Peki
Buyurun.
İTÜ basket takımı için vizyonunuz ne?
Valla İTÜ'de bir kere basketbol ilk başında baktığında, yani tam bir Avrupalı gibi bakarsan, yani spor için yapılıyor. Yani daha çok insanı oraya dahil etmek, onlara zevk vermek, eğlence vermek ama biz tabii ki Avrupalıyız ama bir anlamda da Akdeniz ruhumuz var. Kazanmadan da olmaz. Onun için tabii ki ilk baştan, yani sabahın köründen akşam kadar da kazanılamayabilir ama kazana kazana yukarı çıkmak gerekiyor ki bu işte ne kadar yukarılara çıkarsan o kadar popülarite artar. Seni destekleyenler daha çok oraya gelirler ve İTÜ bunlara layık. Tam Finans da bu yolda yürümeye çok layık olduğunu düşünüyorum. Bu beraberlik diliyorum ki birkaç sene sonra eğer böyle bir konuşmayı inşallah Rabbim nasip eder.
İnşallah.
Öyle bir şeyken İstanbul Teknik Üniversitesi bu haftaki Süper Lig'deki maç ne olacak? Ligi de burada götürüyorsunuz diye belki bir daha yan yana geliriz.
Bunu söz olarak alıyorum.
Alalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Yazdım, imzayı attım.
İmza atıyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu yeni misyonda sana başarılar diliyorum. Tam Finans'ta kutluyorum. Böyle güzel bir şeyin arkasında durduğu için.
Hoşsohbet burada bitiyor. İnşallah başka programlarda tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Varsa geri bildirimlerinizi bizle paylaşın. Biz de o geri bildirimlere size cevap vereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.